I've been lying here for too long. I don't know what else to do.
Çok güzel değil mi?
Evet, gerçekten şu an yeni yeni kalkmaya başlıyorlar balonlar. Ve gerçekten şu an böyle bir bayağı rüyanın içinde gibisin.
Bence çok doğru bir karar vermişiz. Dedik ki son iki kişilik tatillerimizi planlarken bunlardan bir tanesi nereye olsun ve hayatımızda ilk defa Kapadokya'ya gelmeye karar verdik.
Nothing matters, so I cry instead.
Kafana dikkat. Ah. Oh.
Evet, önümüzdeki üç gün Kapadokya'dayız.
Evet.
Aslında buraya gelmeye değil mi? Üç kere plan yaptık ve üçünü de iptal ettik.
Evet, üçünde hep kapıdan döndük ve bu sefer buraya gelmeye karar verdik.
Ve çok güzel bir yere geldik. Dediğimiz gibi üç gün Kapadokya'dayız. Son iki kişilik tatillerimiz. Üç kişi sizinle Kapadokya'yı gezeceğiz.
Evet, bu aslında biz, biraz da bizim baby moon'umuz gibi bir şey oldu.
Aynen.
Asya'nın son hamilelik gezileri aslında.
Evet. <laughs> Evet, altıncı ay artık geldiğimiz için hadi yedi sekiz önümüzde iki ay var diyelim. Burada Kapadokya'da böyle baş başa e, bir üç gün geçirmek istedik.
Evet.
O zaman hoş geldiniz. Dün akşam kendimize böyle minik bir hediye verip Kapadokya'da Museum Hotel'de kalmıştık. Burası bayağıdır gelmek istediğimiz bir yerde aslında. Size hemen odayı göstermek istiyoruz. Gerçi Umut benden daha iyi anlatır ama şu an o çekmekle meşgul. Evet, bu odanın adı aslında Tandırlı. Önce onu göstermek istiyoruz. Peki niye tandırlı? Gördüğünüz üzere aşağıda e, tandırlar var. Biliyorsunuz bu coğrafyada ve bu bölgede tandırda yemek yapmak, ekmek olsun, et olsun çok popüler ve buradan oturduğunuz yerden, odadan e, tandırları görebiliyorsunuz. O yüzden odanın adı Tandırlı. İnanılmaz güzel döşenmiş. Zaten burada girer girmez yatağı görüyorsunuz. Oda bir kere çok büyük. Ee, <laughs> normalde biz sürekli daha küçük yerlerde kaldığımız için böyle şey büyük odalara bir kere zaten baştan alışkın değiliz. Onun dışında şurada böyle kendi alanı var. İşte eşyalarınızı koyabileceğiniz. Buradan böyle merdivenle aşağıya iniyoruz. Hatta şöyle inelim. Burası aslında odanın en sevdiğimiz yeri oldu. Aslında bir tane hot tub var. Bu yüzden değil odanın en sevdiğimiz yeri olması. Camdan inanılmaz bir manzara var. Ve sabah mesela buradan manzarayı izliyorduk ve balonlar e, hazırlanırken sabah çok erken saatte daha onların böyle hazırlanmasını, şişirilmesini dahi gördük.
Tam olarak şuradan kalkıyorlar hatta.
Aynen.
Direkt buradan görüyorsunuz.
Burası banyosu.
Gördüğünüz üzere şurası zaten oyulmuş. Burayı görüyorsunuz ve çok güzel. Zelve Açık Hava Müzesi'ne geldik. Burayı görmeyi aslında gerçekten çok istiyorduk. Çünkü burası Kapadokya'da peri bacalarının en yoğun olduğu yerlerden bir tanesi. Ve tabii ki zamanında da Hristiyanlığın bu bölgeden yayıldığı söyleniyor. Çünkü burası bu coğrafyanın merkezlerinden birisiymiş. Yani çok bilmiyorum, garip bir his. Her seferinde ne zaman böyle antik bir yere gelsek e, burada insanların yaşadığını, çok başka bir yaşam olduğunu düşünmek gerçekten çok güzel. Hatta hani o kadar böyle kültürlerin e, birbirine karıştığı bir yermiş ki kiliseler var, müzeler var aynı yerlerde. Şimdi hepsini böyle dağ tepe geziyoruz.
Zelve bin dokuz yüz elli yılına kadar normal yerleşim yeri olarak kullanılıyormuş ve birçok insan aslında bu oyulmuş yerlerde yaşıyorlarmış ama bin dokuz yüz elliden sonra buraya yaklaşık iki kö-, kilometre uzaklıktaki başka bir köye taşınmışlar ve burası da tamamen artık koruma, e, altına alınmış ve gerçekten içeride görevliler var ve gerçekten zarar vermesin insanların buralara engelliyorlar. Çünkü gördüğünüzde daha önceden bayağı bir zarar görmüş. Bazı tüneller yıkılmış, hatta bazı resimler, e, üzerleri karalanmış, çarpı atılmış. Ama şu an gerçekten güzel bir şekilde korunuyor. Peki hamileyken gezmek nasıl Asya?
Ya güzel, <laughs> yani şöyle ilk üç ay çok güzel de diyemeyeceğim. Çünkü ilk üç ayı başka bir videomuzda anlatmıştık. Mide bulantıları, yorgunluklar, yani ilk üç ay gezdiğimizden <laughs> o kadar keyif almamıştık. Ama şimdi altıncı ay, yani neredeyse ikinci üç ay bitiyor. Gayet rahat, yani şöyle normal e, hamilelik öncesi gezilere göre neredeyse hiçbir fark yok. Sence? Hani sana da sorayım senin fikrini.
Evet. Ve peki senin bu göbeğinin çıkmamasını ne yapacağız?
Ya çıkmıyor. Annemde de böyleymiş, çıkmıyor. <laughs> Şey yapamıyorum hala. Hamileliğin faydalarından e, yararlanamıyorum. Kimse yolda yer bile vermiyor. Ben de anlamadım niye böyle oldu. Neyse çıkmadı, çıkmıyor. Herhalde <laughs> bir ara çıkacak. Ama onun dışında ne fark var? Yani şöyle söyleyelim. E, çok pis <laughs> besleniyorduk çoğunlukla gezerken. Her şeyi yiyorduk, her şeyi içiyorduk. En belirgin fark bu. Ee, özellikle son iki ayda yediklerime gezi sırasında çok dikkat ettim. Çünkü çok sık seyahat ediyoruz. E, en azından bunu <laughs> böyle kendime ve bize ve bebeğe borç biliyorum diyeyim. Mesela e, alkol zaten almıyoruz ama onun dışında ne bileyim her yemeğin yanında böyle ayran söylüyorum, et yemeye çalışıyorum falan. Böyle bir değişiklik oldu ve pis kızartılmış şeylerden gezerken uzak duruyorum. E, ikincisi yani aktivite yapmıyorum diyeceğim ama mesela burada bile deminden beri indik çıktık indik çıktık bayağı bir indik çıktık yani.
Evet, bayağı har- hareketli. Yani aslında, e, şöyle Asya hakkında şöyle bir şey, e, söyleyebilirim. Gerçekten çok hareketli bir hamilelik geçiriyor.
Evet.
Bu aslında kendisi için ve bebek için doktorun söylediği gibi iyi bir şey.
Evet.
Gezerken göreceksiniz ki içerilerde böyle mağaralar var ki düşünün elli altmış yıl öncesine kadar, belki tabii ki daha öncesi burada insanlar bayağı yaşamlarını sürdürüyormuş. Zelve'de aslında bu şekilde çok sayıda mağara var. Hatta bazıları çok daha büyük ve çok daha etkileyici. Onları biz gözümüzle gördük ama oralarda, oralarda çekim yapmak maalesef yasak. Aslında maalesef demek istemiyorum. Pardon, lafımı geri alıyorum. İyi ki de yasak. Çünkü şu anki haliyle biz burasının çok iyi korunduğunu görünce çok mutlu olduk. Türkiye'de maalesef çok iyi korunmayan yerlere ne yapıldığını görüyorsunuz. Şu an bu duvarlar.
Ani. Örnek olarak Ani. Gerçekten buraya geldiğinizde bu bin yıllık atmosferi görünce böyle garip bir his geliyor içinize. Ancak sonradan bu bütün duvarlarda yazılan her şeyi görünce de içinize bir hüzün kaplıyor.
Evet, örnek olarak hani şu an bu duvarlar bu kadar iyi korunmasaydı, görevliler olmasaydı buralarda markerlarla bilmem kim kalp, bilmem kim yazılarını göreceğinize ya çok eminim ya, çok eminim. Hani şey bile değil, hani olma şansı vardı bile değil yani. O yüzden evet, korusunlar, fotoğraf da çektirmesinler önemli mağaralarda. Bence çok yerinde bir karar. Günaydın, saat kaç? Altı buçuk.
Saat altı buçuk.
Altı buçuk hava aydınlandığı için balonları izlemeye çıkıyoruz yeni otelimizin terasına.
Hadi bakalım.
En sevdiğim aktivite Kapadokya'da. Hmm, hava.
Soğuk mu?
Buz.
Herkese tekrar günaydın.
Evet, tekrar günaydın. Neredeyiz? Kaldığımız e, otelin terasına çıktık. Burada otellerin teraslarında böyle sabah balonları izlemek için e, böyle bir ne kurmuş oluyorlar? Minder atmış oluyorlar.
Konsept.
<laughs> Konsept.
Burada bir konsept var şu an, hatta tam olarak şurada.
Konsept. Evet, tam olarak şurada. Peki biz ne yaptık? Böyle konsept meyveleri falan kenara koyup e, burada güzel oturduk. Balonları izledik. Balonlar hala zaten görüyorsunuz yukarıda ve çok güzeller. Bence Kapadokya'daki en güzel aktivite bu. Tamam, her şey çok güzel ama sabah beşte altıda kalkıp o balonları e, yukarıdan izlemenin keyfi bence başka.
Aynen.
Uzaktan.
Yani Kapadokya'nın olayı zaten herhalde sabah çok erken kalkmak ve balonları izlemek ve daha sonra gün içinde uyumak.
Uyumak. <laughs> Hayır hayır, çok da uyumuyoruz. Dün yarım saat uyuduk.
Hayır, hayır. Gezilecek o kadar yer var ki açık hava müzeleri, e, güzel mekanlar falan hepsi gerçekten görülmeye değer yerler.
Evet ama bu arada burada hatta şu an kaldığımız otelde bir teras daha varmış. Ee, çıkabilir miyiz falan dedik. Şey dediler, e, orası işte özel teras. Yani tamam hani açabiliyorsak açalım falan dedik. Yok abla, oraya yatak atıyoruz.
Yatak atıyorlarmış, drone'la çekiyorlarmış falan.
İşte <laughs> aynen yatak.
Yani hani bizde o kadar bir konsept şeyi yok ama e, gerçekten hani buraya fotoğraf çekmeye gelen şeyler var.
E, terası merak etmiştim.
Bazı insanları buraya e, gerçekten Instagram zorla getiriyor gibi bir şey var ama e, hani düşündüğümüz, hani biz şey diye düşünüyorduk Asya'yla, gerçekten çok mu abartılmış acaba Kapadokya falan diye düşünüyorduk ama gerçekten geldiğinizde abartılmadığını siz de görüyorsunuz.
Kesinlikle hayır.
Acaba burada kaç tane halı vardır? Güzel ya, elbiseler falan da güzel.
Evet, değil mi?
Evet, yani genelde dediğimiz gibi bizim böyle hani çok popüler yerlere genelde bir önyargımız oluyor. Ama buraya girince zaten halıları, işlemeleri, onların güzelliğini kendiniz görüyorsunuz. Beğendik. Bence bayağı güzel. Bu geldiğimiz yer dört yüz elli yıllık bir belediye hanının içinde kurulmuş, e, bir halı dükkanı. Aslında halı, halı dükkanı demek istemiyoruz sadece. Kocaman bir galeri gibi düşünebilirsiniz. Böyle yerlerden <laughs> döşemelere, tavanlara, merdivenlere kadar halı kaplanmış. Doğal olarak hem bizim hem de buraya gelen yabancıların acayip ilgisini çekiyor. E, hatta buraya girmek, e, ve hat-, e, burada fotoğraf çektirmek paralı ve şunu bile yapıyorlar. <laughs> Siz burada böyle yere yatıyorsunuz. O fotoğrafları merak ediyorduk. Onlar drone'la, e, üzeri açık olduğu için bayağı böyle drone'u <laughs> böyle buradan kaldırıp böyle bir servis var yani. Mekan sahibinin drone'la fotoğraf çekme servisi var. Drone'la sizi böyle tepeden çekiyorlar. Yok, bayıldık, gerçekten çok güzel. Sonraki durağımız olan Derinkuyu Yeraltı Şehri'ne geldik. Bu arada burası, öncelikle baştan söyleyelim, buraya gelmeyi düşünenler için klostrofobik insanlara göre hiç değil. Çünkü şimdi yerin sırayla yedi kat altına ineceğiz. Burası hatta sekiz. sekiz katlı bir yeraltı şehri. Zaten içeriği de size gösterip hikayesini sırayla anlatırız.
Bu arada buralar gerçekten klostrofobik yerler. Ee, bayağı eğilerek yürümeniz gerekiyor. Bir de burası milattan önce üç bin yıllarına dayanıyor buranın tarihi aslında. Hititler zamanında ilk kurulduğu söyleniyor. Ve daha sonra da Bizans zamanında da buralar daha yoğun olarak kullanılmış. Şimdi biz bu tünelleri tek tek iniyoruz.
Evet, bu arada Türklerin gelişi de Malazgirt sonrası bin yetmiş bir civarı.
Aynen, bin yetmiş birden sonra da artık buralar Türklerin kullanımına açılıyor. Bir yerden sonra beliniz ağrıyabiliyor çömelmekten sonra. <laughs> Kafana dikkat. Ah. Oh. <laughs> Kafamı vurdu.
<laughs> Çarptın mı? Burada havalandırma tünellerine geldik. Bunun yapıldığı milattan <laughs> önceki yıllarda bu kadar mimar mühendisi nereden çıktı? Bu kadar, e, oksijen havalandırmalarına kadar nasıl yapıldı? Kesinlikle hala bilinmiyor.
Hemen size burayı gösterelim. Ne, nereye kadar iniyor bilmiyorum.
Burası milattan önce üç binlere dayanıyor mimarisi ve o zaman da böyle bir teknoloji, böyle nasıl yapıldığına dair herhangi bir e, bulgu yok şu an. Ve ayrıca burası, e, bazı insanlar şunu söylüyor, burası en az piramitler kadar gizemli bir yerler. Yani hala gizemini koruyan yerler.
Ki düşün buraları nasıl kazıldı mesela.
Evet. Yani tabii ki burası, e, bu, bu arada nefes <laughs> almakta gerçekten bir yerden sonra zorlanabiliyorsunuz. Ama hani yani hem biz yürüyoruz, konuşuyoruz hem de e, hareket ediyoruz falan. O yüzden biraz zor oluyor. Ve hala inmeye devam ediyoruz bu arada.
Biz aslında dördüncü kata kadar indik. Oradan artık <laughs> yukarı doğru çıkıyoruz.
Çünkü
Sekizinci kata, evet, riske atmak istemedik. Sekizinci kata kadar inebilen koca yürekli <laughs> insanları da buradan kutlamış olalım. Şimdi en son ahır gezip buradan çıkışlardan yavaş yavaş çıkacağız.
şimdi Kapadokya'nın en güzel yerlerinden bir tanesine geldik. Aslında yani çok bir yerden bulduğumuzu söyleyemem.
Neredeyiz diye. <laughs>
Çünkü yolda giderken çok güzelmiş burası deyip sunset'i izlemeye buraya geldik.
Evet.
İşte gün de yavaş yavaş batmaya başladı hatta.
Çok az kaldı ki aslında şöyle, Kapadokya'nın bu kadar sevilmesinin sebeplerinden birisi keşfe çok açık olması.
Evet.
Çünkü peri bacaları denen yapılar bir kere her yerde. Ve siz işte demin bizimki gibi böyle güneşin batmasına yakın arabayla giderken böyle bir yer bulup harika bir yer keşfedebiliyorsunuz. Bir yerden gördüğünüzden değil. Tamamen gözünüze güzel gözüktüğü için. Burada mesela güneşi batırmak bu manzaraya karşı bizce çok eşsiz.
Evet. Ve şu an yanımızda da işte buranın peri bacaları dedikleri yapılardan bir tanesi var. Ve böyle gelebiliyorsunuz buraya. Onun yanında da tam ikisinin arasında çok güzel bir yer bulduk böyle kendimize.
Şimdi burada...
Bilmiyorum, belki de burası çok ünlüdür de biz e, keşfetmedik, bilmiyoruz tabii ki ama gerçekten çok beğendik burayı.
<laughs> Hayır, çok ünlü. Hayır, çok ünlü yerler dünkü gibi. Oralara gidince zaten senin böyle anında suratın asılıyor.
Evet. <laughs> Ve burada sadece bir kişi var. Bir arabasıyla gelmiş, sandalyesini kurmuş ve izliyor.
Biz de buradan izliyoruz.
Gerçekten Kapadokya cam.
Evet, bence de Kapadokya canlı. Gösterelim mi şöyle?
O zaman size bir iki fotoğraf gösterelim.
Bu arada aslında yabancıların Kapadokya'yı sevme sebeplerinden biri de gerçekten hizmetin tam anlamıyla sınırsız olması. Özellikle fotoğrafçılık ve video konusunda. Şöyle mesela otel, otelin atıyorum e, terası var. Fakat otelin terasına çıkmak için randevu almak gerekiyor. Neden? Çünkü orası konsept teras. İşte diyorlar ki terasta çıkacaksanız rezervasyon yaptırın. Biz size <laughs> önceden konsept ayarlayalım. İşte yatak konsepti mi istiyorsunuz? Kahvaltı konsepti mi istiyorsunuz gibi. Ya da işte kilimciye gidiyoruz bugünkü gibi. O da bir nevi konsept ya da işte konsept hazırlanmasına hazır olan yerler gibi ve bunun gibi çok fazla şey var.
Mesela açık hava sineması var. Konsept. Sinema değil aslında. Sadece turistlere özel yapılmış. Bu yüzden de çok seviyorlar. Sadece turistler değil, yerli turistler de seviyor. Ya güzel aslında, neden olmasın? Herkes istediğini alıyor gibi. Böyle tamamen işte konsept fotoğraflar, konsept videolar ama alan memnun, satan memnun. Sence?
Bence de.
O zaman biz otelimize dönelim.
Hadi bakalım.
Acıktık. Bir fark, bir şey daha buldum, e, öncekine göre. Şöyle, e, mesela çok su içen birisi değildim. Şu an, e, geziler bizim için şöyle geçiyor. on beş dakika yürü, e, tuvalet ara. Çünkü sürekli su içiyorum.
Evet.
on beş dakika yürü, yine Umut, e, çişim geldi. Böyleyim yani. <laughs> İşte
Evet, yani sürekli mesela arabayla giderken sürekli benzincilerde durmak zorunda kalıyoruz ki tuvalete girebilsin.
evet, hani orada da böyle çok dikkatli olmak zorundayım falan. İşte öyle bir sıkıntı var. Sıkıntı derken yani hamileliğin gereklerinden birisi. Onun dışında ama yorgunluğum, mide bulantım, halsizliğim şu an hiç yok. Gerçekten de bu ikinci trimestra, e, hamileliğin balayı denildiği kadar varmış.
Evet ve artık yaklaşık bir, bir buçuk ay sonra da üçüncü trimestre gireceğiz. Orası herhalde
Orası daha şenlikli, orası daha şenlikli.
benim için daha şenlikli büyük <laughs> olasılıkla.
Evet ama şu ana kadar mesela şu şuralarda gördüğünüz tepeleri sabahtan beri indim çıktım. Böyle enerjimde öyle bir azalma falan yok.
Evet, kesinlikle. Kutluyorum seni.
Evet, teşekkür ederim. Şimdi bakalım gezinin, e, kalanında nasıl olacağım? Bu geziyi sağ salim bitirdikten sonra sonraki gezileri de artık planlıyoruz zaten.
Evet. Evet. O zaman devam.
Devam. Peki son durağımızı böylece geziyi bitirmiş olduk. Şimdi sen söyle, altı aylık hamile Asya'yla gezmek nasıldı? Gelelim fasulyenin faydalarına. Dürüst ol. Dürüst ol.
Evet, bu, bu konuda dürüst olacağım gerçekten ve ah, Asya kesinlikle çok kolay bir hamilelik geçiriyor. Yani tek tek söyleyebileceğim şey, tek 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 söyleyebileceğim şey bu.
Şimdi nazar değdireceksin, şuradan düşeceğim. <laughs>
Asya gerçekten kolay bir hamilelik geçiriyor.
Şu ana kadar.
Evet, ya şu ana kadar çok fazla aşermesi olmadı. Yani olduysa da çok makul şeyler aşerdi. Onun dışında çok fazla ara sıra naz yaptı ama çok hırpalamadı beni. Ama yani kendimi çok, çok kötüsünü hazırladığım için belki de bunlar bana çok hafif geldi diyeyim.
Dur, hatta kendimdeki tek değişikliği de söyleyeyim. Bence, e, bendeki şu ana kadar, e, tek değişiklik sabrımın <laughs> kısalması. Gerçi Umut diyor ki zaten sende yoktu diyor. <laughs> Yani ona bakarsak hiçbir şey değişmemiş.
Evet, yani evet as kesinlikle yani Asya'nın sabrı eee, sıkıntılı.
Ya hadi oradan. O zaman bitirelim videomuzu.
Aynen.
Tamam. Buraya kadar izlediyseniz ve videolarımızı beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve zile basmayı unutmayın. Kapadokya gezimiz bu kadar. İki kişilik son gezilerimizdeyiz. Fakat gezilerimiz yine de devam ediyor olacak. Önümüzde çok heyecanlı geziler var. Çünkü o bunlar son geziler artık. İki kişi takipte kalın.
Evet. Sizi seviyoruz. Hoşça kalın.
Sizi seviyoruz. Hoşça kalın.